Dedim diye.
Evet. Erkin Beyler double'a düşmüşler. Bugün günlerden double'a düşenleri kurtarma günü ilan ediyorum.
Allah başka dert vermesin.
Amin. Çok hazır yemişken yani double'a düşmüş, bayağı bir yedirmiş yani. Ben de hazıra kondum. Herhalde fazla yemeden verir diye düşünüyorum şahsen.
Şu an bunu bir temenni sayıp
Nasıl şansınız Erkin Bey genelde?
genel olarak orta şeker diyelim. Dün de 900 dolar verdik.
Dün mü?
Evet. Bugün şu an 300 dolar artıdayız. Demek ki 600 dolar eksideyiz.
Ha, 300 dolar artı mıyız bugün?
Evet.
Şimdi rahmetli Demirel'in bir lafı vardı galiba. Demirel miydi o?
Dün dündür, bugün bugün.
<laughs>
<laughs> Yok, babamın bir lafı var, onu çok seviyorum. Poker diyor, ayakkabıları giyerken belli olur.
Kesinlikle çok doğru yani.
O yüzden şu an hiçbir önemi yok.
O yüzden 300 dolar artıyım deme. Parayı cebine koymadan artıyım lafı kesinlikle yok.
Evet. Ya da eksiğim de dememek lazım.
Neyse biz bir alalım şunu, 1000 dolara çıkartalım da.
Hayırlısıyla. Otomatiğe alayım bari, daha hızlı gitsin. <laughs>
O zaman turboyu alalım, daha hızlı gitsin Erkin Bey.
Vallahi yoncadan mahrum kaldık.
Güzel bir ekran verse. Rakamlar büyük şöyle. Yoncalar da full dolu artık yani bu ekran versin yani.
Belki de majöre gidiyoruzdur. Kim bilir.
Ha, olabilir.
Yonca gösterip.
O majörü atabilir.
Ha, hadi bakalım.
Haydi ben titredin, at şu majörü. Neyse en azından erken kurtulduk.
Neyse. Madem titredi o zaman devam etsin ha.
Belki içinde minör atsın.
Neyse nasip.
Sarının yanına lacivert ne güzel yakışır.
O en güzeli.
Mavi yani. Hadi at şu laciverti bari. Double'dayız. Bak zaten vermişler vereceklerini.
<laughs>
Ya, hiçbir şey vermedi.
Aynen. Korkulu double günleri bir finale daha ulaştı. <laughs>
Evet, yine 300 dolar artıda duruyorsunuz. Şansınız bol olsun.
Evet.
Erkin daha büyüklerini kazanırsanız ben buralardayım.
Teşekkür ediyorum. Tamam. Ben sizi bulurum, hiç merak etmeyin. Yeter ki artıya geçeyim.
Kesinlikle. <laughs> Tamam, hadi umarım.
Görüşmek